C H P Genel Başkanı Özgür Özel partisindeki ön seçim tartışmaları ile ilgili konuştu. Erken seçimin adayı erken belirlenir dedi. Özel'den teğmenler çıkışı da geldi. C H P T S K'dan ihraç edilen teğmenlerin tazminatını ödeyecek.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu milletvekillerinin maaşlarından yapacağımız kesintilerle ödemelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yapılmamış bir şey yapacağız dedi. T S K'dan ihraç edilen teğmenlerin tazminatlarının C H P milletvekillerinin maaşından ödenmesi teklifini oylamaya sundu.
Teğmenimin yediği ekmek de yaktığı kurşun da borç bizim borcumuzdur.
C H P lideri Özgür Özel grup toplantısında kürsüdeydi. Parti içi adaylık tartışmalarına değindi.
Erken seçimin adayı erken belirlenir. Erkenden yola çıkacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan C H P'ye Çağlayan Adliyesi'nde kullandıkları slogan üzerinden yüklenmişti. Özel o eleştiriye Yavaş ve İmamoğlu'nun fotoğrafıyla yanıt verdi.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Demokrat Parti'den istifa eden Salih Uzun ve Cemal Enginyurt da C H P'ye katıldı. C H P'nin meclisteki sandalye sayısı yüz otuz üçe yükseldi. Enginyurt'un kürsüde sarf ettiği sözler nedeniyle de İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı düğmeye bastı. Enginyurt hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret ve tehdit suçlarından soruşturma başlatıldı.